Miraç'cığım, kaşla göz arasında ne işler yaptın sen yine?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunun içine biz oyuncaklar sakladık arkadaşlar.
Oo. <laughs> Bakın.
Bunun içinde de bir sürü oyuncak var arkadaşlar.
Bakın.
Onu
Sakladık derken Miraç'cığım kendi kendine halletmiş bu işleri, değil mi Miraç?
evet.
İtiraf et.
Evet öyle diyorum zaten. Sakladık diyorum. Ben arkadaşlar bunun içine sakladım. Evet arkadaşlar, ben içinde bir oyuncak seçeceğim. Arkadaşlar kafamdan. Doğru bilirsem daha devam edebileceğim. 5 değil de 10 hakkım var arkadaşlar.
10 hakkın mı? 10 hak çok değil mi?
Evet arkadaşlar. 10 hakkım var arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar şey seçiyorum. Mavi bir off-road tarzı arabamı seçiyorum. Şurada gördüm sanki.
<laughs> Gördüm.
Ama aynı suyun içine tabii yanlış seçtim. Yanlış seçtim arkadaşlar. Şimdi sabunlayacağız.
Ne olacak şimdi peki?
Arkadaşlar sonra böyle böyle karıştıracağız. Şuradan görünüyor. Şimdi arkadaşlar şurada ben bir şeyler bakayım. Bu mu? Uçak. Doğru bildim arkadaşlar.
Bakayım.
Yine içine koyacağız tabii arkadaşlar.
Gösterir misin?
Kolay olur.
Şimdi sıra kimde?
Ne?
Şimdi sıra kimde?
Babam oynamak istiyorsa o da gelsin.
Babası oynamak ister misin?
İstiyor mu baba oynamak?
Bize eşlik eder misin babası?
Pek gözükmek istemiyor arkadaşlar.
<laughs> Anladığım kadarıyla. Evet, ben deneyeyim o zaman.
Tamam.
Deneyeyim mi?
Evet evet.
Deniyorum. Şimdi deniyorum. Sanırım Miraç'ın koyduğu uçağı buldum. Evet, uçağı buldum. Bildim. Bildim değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Hı.
Annem benim telefonumdan çekiyor.
Sıra sende. Sıra sende.
Peçete falan çıkmış. Şuraya düzelteyim. Oyuncak var. Sen hangisini bulmamı istersin anne?
Bilmiyorum ki içine ne koyduğunu. Ama
Hangisi?
içine ne koyduğunu bilmiyorum.
Araba mı yoksa başka mı? Mavi.
Sen eline al.
Mavi bir araba olsun.
Sen eline al ve tahmin et bence.
Çektim, buldum. Turuncu araba.
Ha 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 ha. <laughs> Göster göster.
Çok benziyordu.
Bilemedin. Açma çeşmeyi yine yine.
Elimi yıkadım.
Değil.
Arkadaşlar kaybedersem bu için arkadaşlar kafamı sokacağım.
<laughs>
O yüzden bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Buldum. Bu benim neyimmiş bakayım.
Ha! Benim hani bir tane oyuncağım var. Beyaz. O araba. Tahmin ettim.
Tamam, şimdi bir daha.
Durun bir alayım şunu. Bu mu çok büyük bir şey gibi ama. Bu. Şey. Bildim mavi.
<laughs> Mavi ne ama? Mavi ne?
Ya hep kaybediyorum ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3 tane aynısını sadece arkadaşlar burada tahmin edeceğim. Onları elimle arayacağım. Doğru bilirsem arkadaşlar kafamı sokmayacağım. Doğru bilmezsem sokacağım arkadaşlar.
Oo, hadi bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz seni.
Offroad araba. Hem de şey gri. Doğru. Bir.
Doğru, bir. Bildin.
Evet.
Bence bildiklerini çıkart kenara ki kafan karışmasın.
Yok Tabii. Çünkü yani zaten karışması için şey yapıyorum. Mavi şeyim. Neydi ismi? Offroad araba. Bunu buldum.
Tamam. İki de bildin. Şimdi açma artık hadi.
Tamam. 3 turuncu arabam olsun.
Aa, dıt. Hadi bir hak daha veriyorum. Hadi turuncuyu da bulalım, ondan sonra bitirelim oyunumuzu.
Turuncu, turuncu, turuncu. Buldum. Bili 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 bili. De çıktım.
Yine bilemedin.
Sokacağım illa değil.
Bence sokma.
Sokacağım vallahi. Vallahi. Şurada bir şey gördüm. Hayır. Son bir hakkım. Nerede turuncu jet arabam? Uçak. Kaybettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz sonra kafamı suya kaçıracağım. Öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma üye olun.